JAECOO, evcil hayvan dostu yeni SUV modelini tanıttı. JAECOO 5 adlı bu araç, evcil hayvanlar için özel olarak tasarlandı ve TÜV SÜD evcil hayvan dostu kabin sertifikasını aldı. Koltuklar cilt dostu ve dayanıklı malzemelerden yapıldı. Bu koltuklar çizilmelere ve aşınmaya karşı iki kat daha dayanıklı. Ayrıca antibakteriyel özellikleri ile hijyen sağlıyor. JAECOO 5 hem insanlar hem de evcil hayvanlar için ideal bir araç. İçerisinde yüksek verimli klima, akıllı sıcaklık sistemi ve antibakteriyel malzemeler bulunuyor. Ayrıca evcil hayvanlar için mama kabı ve araç biniş basamağı gibi aksesuarlar da var. Evcil hayvanların yolculuk sırasında koltukları tırmalaması veya tüy dökmesi gibi sorunlar bu araçta çözüldü. Koltuklar kedi ve köpek tırnaklarına karşı dayanıklı. Bu özellikler JAECOO 5'i hem insanlar hem de patili dostlar için mükemmel bir yol arkadaşı yapıyor.
2000 yılında İstanbulspor ve Trabzonspor arasında bir maç oynandı. Bu maçta ilk yarıda İstanbulspor 1-1 gerideydi. İstanbulspor'un teknik direktörü ikinci yarıda kendisini oyuna soktu. Maç sonunda İstanbulspor 5-1 kazandı. Bu teknik direktör maçta hat-trick yaparak büyük başarı elde etti. Hat-trick, bir futbolcunun bir maçta 3 gol atmasıdır. Peki bu teknik direktör kimdi? Cevap: Aykut Kocaman. Diğer haberlere göz atalım. Fenerbahçe'de Sadettin Saran başkan seçildi ve görevine başladı. Acun Ilıcalı, Fenerbahçe, Hull City ve Survivor projelerinin kendisini yorduğunu söyledi. Jose Mourinho'nun açıklamaları Portekiz'de büyük yankı uyandırdı. Fenerbahçe'de Volkan Demirel'in adı anılıyor. Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın performansı beğenildi. Tedesco eleştirilen bir teknik direktör oldu.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD ziyaretini değerlendirdi. Erdoğan, New York ve Washington'da yoğun ve verimli bir program geçirdi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin ve Türk dış politikası hakkında konuştu. Afrika, Avrupa, Asya ve Amerika'dan liderlerle görüştü. Newsweek ve Fox News gibi yerlerde düşüncelerini paylaştı. Washington'da, Beyaz Saray'da ABD Başkanı Trump ile önemli bir görüşme yaptı. Bu toplantı oldukça samimi bir ortamda geçti. Görüşmede savunma sanayisi, ticaret, enerji gibi konular ele alındı. Bölgesel ve küresel sorunlar hakkında önemli adımlar atıldı. Erdoğan'ın bu ziyareti hem ikili ilişkiler hem de Türkiye'nin uluslararası duruşu için önemliydi. İletişim Başkanı Duran bu ziyaretin yüksek tempolu ve verimli geçtiğini belirtti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler 80. Genel Kurulu için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Burada birçok toplantıya katıldı. Erdoğan, Türkiye-ABD İş Konseyi'nin düzenlediği Türk Yatırım Konferansı'na katıldı ve burada enerji ve savunma sanayine dikkat çekti. Amerika ile bu alanlarda işbirliğini artırmak istediklerini söyledi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler'de düzenlenen Filistin konulu yüksek düzeyli uluslararası konferansa katıldı. Filistin devletini tanıyan ülkeleri tebrik etti ve Doğu Kudüs'ün başkent olduğu bir çözümün öneminden bahsetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği Konsey Başkanı Antonio Costa, Kanada Başbakanı Mark Carney ve Kuveyt Veliaht Prensi Sabah Halit El Hamed Es Sabah ile görüştü. Bu görüşmelerde ticaret ve savunma gibi alanlarda işbirliğini artırmayı hedeflediklerini belirtti. Erdoğan, BM Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Gazze'deki duruma dikkat çekti. Gazze'de yaşananların insanlık adına kabul edilemez olduğunu söyledi. Ayrıca Suriye ve Libya gibi konularda Türkiye'nin desteğini sürdüreceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Donald Trump ile de görüştü. Görüşmede F-35 ve F-16 uçakları gibi konular ele alındı. Erdoğan, iki ülke arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. New York temaslarını tamamladıktan sonra Washington'a geçti.
Cuma namazı Müslümanlar için çok önemlidir. Her cuma öğle vakti camilerde toplanılır. Cuma namazı iki bölümden oluşur: hutbe ve namaz. Hutbe, imamın dini ve toplumsal konularda konuşma yaptığı kısımdır. Bu konuşma genellikle 20 ila 30 dakika sürer. Hutbeden sonra namaz kılınır. Cuma namazı öğle ezanı okunduktan sonra başlar. Toplamda yaklaşık 30 ila 40 dakika sürer. Namaz genellikle 12.30 ile 14.30 arasında biter. Bu süre caminin doluluğuna ve imamın konuşmasına göre değişebilir. Cuma namazının farzı 2 rekattır. Farzdan önce ve sonra olmak üzere toplamda 8 rekat sünnet namazı vardır. Cuma namazı sadece dini bir görev değil, aynı zamanda sosyal bir etkinliktir. Topluluk bir araya gelerek sosyal bağları güçlendirir. Cuma namazı Kur'an ve hadislerde emredilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed, cuma namazını terk etmenin kalbi kötü etkilediğini söylemiştir. Bu yüzden cuma namazı Müslümanlar için önemlidir.